Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte miniş açacağız. Bakın, acaba hangisi çıkacak? Ben de merak ediyorum. Ee, tamam, hadi bakalım. Açalım. Ah. Bir aksolot miniş arkadaşlar. Vay canına. Kutusunu açalım hemen. Pofudukcuğum, çok teşekkür ederim. Sen gidebilirsin. Pekala, birazdan geri geleceğim. Evet arkadaşlar, aksolot minişin kutusunu açalım. Şuradan bir açtım. Aa, <laughs> şurayı görüyor musunuz? Açalım bakalım. İşte. Harika. Bakın. Kutuyu da çıkaralım. İşte bu. Bunu çıkaralım bakalım. Evet, çıkardım. Evet, açalım bakalım bunu. Her zamanki gibi para gibi bir şey çıktı. Miniş kartımız. Uy, bir dakika arkadaşlar, çok özür diliyorum. Ve bir menü. Bakalım. Bakın bizde bakıyorum. Artık aksolot miniş var. Ondan sonra bu var. Şu var. Şu, şu, şu ve şu var. Başka bir şey de yok herhalde. Yalnız ben bu aksolot minişlerin sarısını ve pembesini istiyordum. Ama artık birinci seri gittiği için alamıyorum. Önce şu elma mı galiba? Evet, elma galiba. Çıkardım, bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Şimdi minişimizi çıkaralım. Ee, ben bunu çözeyim de geleyim, tamam mı? Arkadaşlar çözdüm ve minişimizi çıkarıyorum. Tatlılığa bakar mısınız? Ne kadar güzel. Pofudukcuğum, gelebilirsin. <gasps> Ay, merhaba arkadaşım. Merhaba. Adın ne? Pofuduk, ya senin? Hmm, bilmiyorum. Ya sana ne isim koysak? Ne koyalım sizce arkadaşlar? Ee, bu yoruma yazamıyorsunuz ama belki shortlara yazabilirsiniz. Tabi, tabii bu videonun adını söylemelisiniz. Veya aksolot miniş açılımı diyebilirsiniz. Ya sizce adı ne olsun?
Evet arkadaşlar, videomuza, videomuza bay bay deme zamanı geldi. Ve lütfen short videolarının yorumlarına bu aksolot minişin adını yazar mısınız? Ne olsun ben bilmiyorum. O kadar çok minişim var ve hepsine ben isim koyduğum için bu sefer buna ne koyacağımı bilemiyorum. Ama çok tatlı. Whee! Al sen elmaya tatlım. Teşekkürler. Bay bay.